Canlı İddaa Tahminleri kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 4 Mayıs Perşembe. Bugün Muhtar'la birlikte sizlere muhteşem 4 maçı analiz ettik. Gerçekten bir kupa maçımız, 3 tane de lig maçımız var. Ben çok da sözü uzatmadan hemen bir Muhtar'a merhaba demek istiyorum. Hoş geldin Muhtar.
Hoş buldum Leo. Sen de hoş geldin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel bir video olması dileğiyle güzel maçlar analiz ettik Leo'yla. Hepimizin şimdiden bol şansı olsun.
Teşekkür ederiz Muhtar. Ben hemen videoya geçmeden önce bu video için herkesten bir yorum ve bir like'la videomuza destek olmalarını isteyeceğim. Sizin yapacağınız bu destekler sizin dışınızda bizi hiç tanımayan arkadaşlarımız için videomuzu YouTube'un parametrelerine göre en üste çıkartacak. O en üstte durduğu sürece de herkese ücretsiz bir şekilde kazandırmaya çalışacağız biz de. Hemen başta uyarımı yapayım. Bu analizler bizim kendi analizlerimizdir. Bu analizler sizin de içinde aynıysa, paralelse bu şekilde alıp değerlendirmenizi tavsiye ederiz deyip ben hemen ilk maç için Muhtar'a geçiyorum. Muhtar.
Teşekkürler Leo. İlk maçımız Varbergs Malmö karşılaşması arkadaşlar. Malmö lige her zaman olduğu gibi çok iyi başladı. Açıkçası ben Malmö benim kara listemdeki takım. Hani ne ilk yarı gol listeme ne rolling listeme ben alırım ne de <coughs> çok pardon yayınlarda falan denk geldiyseniz ben bu takıma bahis alma ya da önerme anlamında biraz çekimserim. Uzun zamandır kara listemdeydi ama lige iyi başladılar. 5 maç oynadılar. 5 maçta 11 gol attılar. Şu an ligin başında liderler. Varbergs ise <laughs> telaffuzda bir sorun olursa kusura bakmayın arkadaşlar. Söylenince biraz zor. Bir de videoları biz üst üste çektiğimiz için bazen dil sürçmeleri olabiliyor. Varbergs ise lige kötü başladı. 5 maç oynadı. 4 beraberlik 1 mağlubiyet aldılar ve oynadıkları 5 maçta sadece 3 gol atabildiler ki son maçlarında Kalmar'a karşı berabere kaldılar. Ondan önceki maçta Hammarby'ye karşı da berabere kalmış. 2-0 yenilmişlerdi. Gol atamamışlardı. Fakat Malmö önüne gelene geçene artık bir gol hatta 2 gol atmaya devam ediyor. En son yine Hammarby maçıyla oynamıştı Malmö. Kendi evinde 2 atmıştı. Ben bu maçtan da açıkçası kötü gidişatına devam Varbergs'in kötü gidişatını devam ettireceğini, Malmö'nün de iyi gidişatına daha da yoğunlaşarak devam edeceğini düşündüğüm için direktmen sizlere ve kombineci arkadaşlar için önerim olarak deplasman 1.5 üstü, yani Malmö takım 1.5 üstünü önereceğim. Canlıdan da ilk yarı 0.5 üstünü takip edebilirsiniz. Malmö tarafından özellikle ilk yarı gol gelebilir. Varbergs tarafından gol atar mı atamaz mı? Son iki maçları gol atamıyor. Az önce de dile getirdim. Hani o yüzden karşılıklı gol vara çok çekimserim ama 2.5 üste taşınabileceğini düşünüyorum. Ben sadece Malmö bile 2.5 üste taşıyabilir maçı ama benim öncelikli tercihim Malmö takım 1.5 üstü olacaktır.
Değerli yorumların için teşekkür ederiz Muhtar. Bu arada ben takım isimleri söylenişlerle hakkında arkadaşlara bir şey söylemek istiyorum. Video yorumlarda biz bunu sıkça görüyoruz. Arkadaşlar biz dil bilim uzmanı değiliz. Biz bahis uzmanıyız. Biz bu bahislerden anlarız. Biz hiçbirinin hani telaffuzunu, söylenmesi, inanın başka kanallarda şöyle yapıyorlar. Arkadaşlar İsveç maçında bir maç var. Saat 8'de başlayacak. Takım ismi de V ile başlıyor. İddaa buna 5.87 oran açmış. Yani bu maç için yorumum budur falan diyorlar. Hani istiyorsanız böyle yapalım. Siz arayın İsveç maçında 8'deki 5.87 oran hangisi falan diye. Bunlara uğraşın. Yani böyle uğraşın isterseniz ya da bizim söylediğimiz şekilde devam edin. Yani siz bilirsiniz deyip ufak da olsa bir şöyle bir not düşmüş olayım. Ben hemen ikinci maçımız olan Türkiye Kupası yarı final maçı Başakşehir Ankaragücü maçıyla sizlere analiz edeceğim. Ben Başakşehir'den bu maçta Galatasaray'a karşı görevini yaptı ve artık çok tabii Başakşehir kupada Galatasaray eşleşince öldük bittik dediler. İşte öyle böyle dediler ama çıktılar. Sahanın, yani futbolun sahada oynanacağını gösterdiler ve Galatasaray'ı yendiler, elediler. Ben Başakşehir'in şeyinin miladının buraya kadar olduğunu düşünüyorum. Yani Başakşehir'in son haftaki form durumu da hani benim açımdan çok iç açıcı değil. Hani Giresun'u deplasmanda yendiler ama özellikle Fenerbahçe'ye karşı yani oynadıkları ilk yarıda oynadıkları futbol, İstanbulspor'a mağlup olmaları, Sivas'la berabere kalmaları, hani form durumu çok inişli çıkışlı. Ben o yüzden bu hafta da bay geçtiler. Hatay maçı vardı, depremden dolayı şey yapamadılar, oynayamadılar. Burada hani bir kendi adıma Başakşehir'in artık hani kupada daha fazla bir şey yapamayacağını düşünüyorum. Ama diğer tarafta Ankaragücü gerçeğimiz var. Ankaragücü gerçekten benim için çok güzel bir futbol oynuyor. Gerçekten son haftalarda da Fenerbahçe'ye karşı her şeyi yaptılar. Olmadı. Fener son anlarda yine galip geldi. Giresun'un evlerini yendiler. Ondan sonra Kasımpaşa'yla gerçekten güzel bir karşılaşma oldu. Gol atamadılar. Olsun. Ama güzel top oynadılar. Sonuca gidemediler. Ben bu maçta Ankaragücü'nün Başakşehir'e karşı üstünlük sağlayacağını düşünüyorum. En azından kaybetmeyeceğini düşünüyorum.
Bu kupa maçları biliyorsunuz iki maç. Ankaragücü'nün maçı evine taşıyacağını, evine de avantajlı skorla döneceğini düşünüyorum. Bu alanda ben maçtan karşılıklı gol var beklentim var. Ankaragücü yenilmez beklentim var. Ankaragücü'nün bu maçta ilk yarıda mutlaka bir gol atabileceğini düşünüyorum. Çünkü Başakşehir'e karşı mutlaka istekli başlayıp ilk yarıda bir gol atmak isteyeceklerdir. Maçı da kontrol altında tutmak isteyeceklerdir. Ama Başakşehir'e karşı bunu başarmaları biraz zor. Evet, Başakşehir formsuz olabilir ama aptal değiller. Golü yedikten sonra bastırıp o golü karşılığını vereceklerdir diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var seçeneğini sizler için önerebilirim. Ankaragücü'nün de yenilmeyeceğini düşünüyorum deyip sözü Muhtar'ın ikinci maçıyla sizlerdeyiz.
Ağzına sağlık Leo. İkinci maçım İngiltere Championship'ten Huddersfield Town Sheffield United maçı arkadaşlar. Ev sahibi ekip küme düşme potasında, ya küme düşme potasının 1 puan ilerisinde bir maç eksiği var şu anda. 43. 44. özür dilerim. 44. haftanın kapanış maçını oynayacak bu iki takım. Sheffield United'ın herhangi bir iddiası kalmadı. Çünkü bundan takip eden en yakın takım Luton Town takımı. 78 puanı var. Ve kalan iki maçının ikisini de kazanırsa Luton Town 84 puana ulaşacak. Ki Sheffield United kalan tüm maçlarını kaybetse bile şu an 85 puanda olduğu için herhangi bir yer değişikliği olmayacak. İkinci takım ve birinci takım direktmen üst lige yükseliyor. 3, 4, 5, 6'lar playoff oynuyor arkadaşlar. Birinci lig liderliği almak istiyor desek Sheffield United için Burnley 95 puanda. Sheffield United kalan tüm maçlarını kazansa 94 puana ulaşıyor. Yani yine birinci de olamıyor. Açıkçası Sheffield United için bundan sonraki kalan 3 maç tamamen formalite maç olacak ama Huddersfield Town için aynı şey geçerli değil. Çünkü düşme puanlarına baktığımız zaman 21. takım şu anda Huddersfield Town. 44 puana sahip. 22. takım 43 puana, 23. takım 41 puana, 24. takım da 40 puana sahip. Yani her an tüm dengeler değişebilir. O yüzden ben artık küme düşme potasındaki olan takımların hiçbirinin puan kaybetmeye lüksü olmadığını, hatta puan kaybetmek için de ellerinden gelen her şeyi yapacaklarını düşünüyorum ki nitekim son iki maçta da Huddersfield Town aynı şekilde gol atıyor ve maçlarına yenilmemeye başladı. Son iki haftadır güzel bir oyun sergiliyorlar. Sheffield United maça yedeklerle çıkacaktır diye düşünüyorum. Çok umurlarında olmayacaktır maç. Dolayısıyla benim kombineci arkadaşlar için ilk önerim Huddersfield Town çifte şans 1-0. Yani Huddersfield'ın kaybetmeyeceği yönünde. Gayet de güzel bir oran açmışlar. Canlıdan takip edecek arkadaşlar için de Huddersfield Town'un 0.5 üst golü. <clears throat> Maçın bir 20. dakikasından sonra oran gelecektir diye düşünüyorum. Maç sonu 1.5 üste gidebilir. Huddersfield hatta direkt takım başına 1.5 üst gol atabilir ve sürpriz olarak da maç sonu 1 bekliyorum ben bu karşılaşmada.
Ağzına sağlık Muhtar. Benim hemen ikinci maçımla devam edelim. Ben de İngiltere Premier Ligi'nden bir maçla videomuzun son maçını vereceğim. Brighton Hove Albion'la Manchester United'ın maçı. Ben Brighton takımından bu sene gerçekten çok ümitliydim. Beklentimi de gerçekleştirdiler açıkçası. O yüzden Brighton'ın en azından bu maçta bir galibiyetle dönmek isteyeceğini biliyorum. Çünkü ev serisine geçtiler. Wolverhampton Wolves maçıyla, özür dilerim, Wolves maçıyla ev serisine geçtiler ve 6 gollü bir galibiyette başladılar. Manchester maçından sonra Everton'la evinde oynayacaklar. Bu 3 tane evinde maçından 9 puan hedefi var. Brighton Hove Albion'un antrenörünün açıklaması bu. Şu an Brighton'ın ligde üstündeki diğer takımlara nazaran 3 maç eksiği var. 3 maç eksikle bir üstündeki Aston Villa'ya 2 puan, Aston Villa ve Tottenham'la 2 puan fark var. Brighton'ın üstündeki, yani geride kalan 3 maçının kazanması halinde 9 puan. Şu anki puan sıralamasında Manchester United'ın bir tık altında ve Avrupa Kupalarında oynama şansı var. Ben bu maç için Brighton Manchester United'ı mutlaka yenmek zorunda hissedecektir. Çünkü Manchester onlar için yukarıdaki tek rakip. Newcastle, tabii Newcastle'ın şu an çıkışta bir form grafiği var. O yüzden onlar rakip olarak değil, Manchester'ın düşüşte bir form grafiği olduğu için Manchester'ı göreceklerdir kendilerine rakip. Bu bağlamda Newcastle, özür dilerim, Manchester United da aynı şekilde Brighton'ı kendilerine rakip gördükleri için bu maçta mutlaka Brighton'a karşı hem pozisyon vermek hem de gol atmak için çabalayacaklardır. Manchester United savunma yapan değil, daha çok atak yapan bir takım. Brighton da aynı şekilde savunma yapmaktan daha ziyade atak yapan bir takım. İki takım da çok fazla korner kullanan iki takım. Bunu hem Avrupa'da gördük hem Brighton'ın lig maçlarında gördük. Ben bu maçtan ilk öncelikli beklentim karşılıklı gol var. Sonrasında Brighton Hove Albion'un galibiyetini bekliyorum. En azından yenilmeyeceğini düşünüyorum. İlk yarıdan mutlaka 1 ve 1.5 gol üstü çıkabilir. Brighton'ın tarafında korner bahsi, yani takım korner bahsi eğer açılırsa candan takip edecek arkadaşlar bu maçta 7.5 üst kornere takım olarak Brighton takımı olarak 7.5 üst kornere kadar çıkabilir. Maç geneli 10 kornere 11 kornere kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Manchester United'ın dediğim gibi kontrataklarla Brighton'ın geleceğini, ama Brighton savunmasının bunları savuşturabileceğini düşünüyorum. Bir tane atarsa atar Manchester. Onun dışında Manchester United'dan pek bir şey beklemiyorum bu maçta. Deyip videomuzun sonu için, son söz için Muhtar'a bağlanıyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum.
Teşekkürler Leo. Ağzına sağlık. Hem analizlerin hem moderatörlüğün için. Güzel maçlar analiz ettik arkadaşlar. Perşembe günü yoğun bir bülten var. Umarım doğru maçları analiz etmişizdir. Hepimizin bol şansı olsun şimdiden. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.